Ateşi mi var?
Hiçbir şeyin yok, çok iyisin. Alp, bırak oğlum artık şu telefonu. Hadi, git ablanı çağır gel. Hadi. Bütün gece odasına kapandı yine.
Babamın son maçımın videosunu seyrettireceğim anne. Dur.
Dur ya ver.
Sen izle baba. Ben geliyorum.
Tamam.
Annem yoksa kafama smacı basacak.
Basacak, koş koş hadi.
Aynen öyle, aynen.
Ben izliyorum hadi. Ne yapmış bakalım? Nerede şimdi? Nereden bulacağız?
Abla, hadi annem gelsin diyor.
Tamam geliyorum birazdan.
Beni istemiyormuş beyefendi. İlla babası olacakmış maçta. Sanki 9 ay babası taşıdı karnında.
Senin yerin ayrı bir tanem. Şimdi diğer çocukların babası geliyordur. O yüzden beni istemiştir.
Yani Yusuf, yanında ol olur mu? Geçen sefer gidemedin. 3 gün suratını ben çektim.
Tamam, ben de merak etme bu sefer kaçırmam.
Kaçırma uşağı. He, kaçırma. İlla ayrı tellerden mi çalacağız seninle? Hı?
Çeker vurur musun beni?
He.
Biliyorum.
Sert bir doktorsun. Koca adamları devirmişsin. Dışarıda seni konuşuyorlar.
Adamları mı?
Evet. Sen yapmadın mı? Kızıma yardım edersen sana bir can borçlu olurum. Seni bırakması için her şeyi yaparım.
Bak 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 şuna bak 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 bak. Tıpkı Semih Erden. <laughs> Alp Çetin geliyor, Alp Çetin geliyor. <laughs> Ulan ah be. Aferin sana lan. Dünya yıldızı olacaksın. Aferin oğluma benim.
Ders notlarına bakılacak olursa başka şans yok bence.
Allah Allah. Benim niye haberim yok bu notlardan?
Yok anne ya, abartıyor. O kız çocuğu diye derslerine fazla çalışıyor. Yetenek olmayınca derslere yükleniyor.
Aa.
Bak şimdi. Oğlum sen de sıkı sıkı ablan gibi derslerine çalış. Fiziğine değil, aklına güven.
Evet, aynen öyle. Ayrıca ülke birincisi olacak benim kızım.
Olacak tabii. Ülke birincisi olacak, dünya birincisi olacak benim kızım. Olmasa da zaten benim kalbimin birincisi o. Dünya birincisi olsa neye yarar?
Yok baba ya, NASA'ya girip yeni galaksileri keşfedecek.
Sustum sustum ama ben şimdi senin kafanı kıracağım.
Yakalarsan kırarsın.
Yavaş.
Yavaş, yapma.
Ya koşturmayın.
Ya işimiz var bunlarla ha. Sen niye gülüyorsun acaba?
Bir şey geldi aklıma ya. Hatırlıyor musun? Bu Alp çok küçüktü. Sen altını açmıştın bir kere. Bezi tertemiz çıkmıştı. Ondan sonra 2 metre baştan aşağı sıvamıştı seni. <laughs>
Hatırlıyorum tabii. Ben böyle kaka içindeyken sen aynı böyle gülüyordun.
Evet ya.